Türkiye'nin savunma sanayisi denince akla gelen büyük isimler var, değil mi? Ama bir de sessiz sedasız çok büyük işler başaran şirketler var. İşte bugün onlardan birine, SDT Uzay ve Savunma Teknolojilerine yakından bakacağız. Belki adını çok sık duymadınız ama yaptıkları işler gerçekten de dikkate değer. Peki Ankara merkezli bu teknoloji şirketi savunma ve hatta ulaşım gibi alanların geleceğini nasıl şekillendiriyor? Onu özel kılan ne? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce SDT'nin ne olduğuna, teknoloji ve savunma alanındaki yerine bakacağız. Sonra faaliyet alanlarına dalacağız. Yani tam olarak ne iş yapıyorlar? Gelecek vizyonları ve hedefleri ne, nereye koşuyorlar? Tabii yatırımcılar için en önemli konulardan biri. Temettü politikaları nasıl ve son olarak da tüm bu anlattıklarımızı özetleyeceğiz. Evet, ilk bölümle başlayalım. SDT, teknoloji ve savunma, yani işin en temeli. Bu şirket kimdir, nedir, nasıl bir AR-GE temeli üzerine kurulmuş? Hadi bakalım.
Bakın, SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri. 2005'te ODTÜ Teknokent'te kurulmuş, tamamen AR-GE odaklı bir savunma sanayi şirketi. Aslında hikayeleri çok ilginç. Başlangıçta bir alt yüklenici olarak yola çıkıyorlar ama yıllar içinde öyle bir evrim geçiriyorlar ki artık bir ana yüklenici konumundalar. Yani artık sadece bir parçayı üretmekle kalmıyorlar, anahtar teslim komple sistem çözümleri sunuyorlar. Bu sektörde sınıf atlamak demek gerçekten çok büyük bir başarı.
Peki bu dönüşümü, bu inovasyonu sağlayan güç ne? İşte cevap bu sayıda gizli. 230. Şirketin bel kemiğini oluşturan 230'dan fazla nitelikli personel. Bu ekip şirketin adeta beyin takımı. Tüm o yenilikçi fikirler, o karmaşık projeler işte bu ekipten çıkıyor. Gelelim ikinci bölüme. Tamam, şirket güçlü bir ekibe sahip dedik ama ne iş yapıyorlar? Faaliyet alanları neler? İşte burası işin en heyecan verici kısımlarından biri. Çünkü sadece savunma değil, raylı ulaşıma kadar uzanan bir yelpazeden bahsediyoruz.
Şirketin ana odak noktası, yani kalbi, tabii ki savunma ve uzay teknolojileri. Bakın şu alanlara. Görev sistemleri, yani platform yönetimi, veri kaydediciler falan, simülasyon sistemleri, yani pilotların, askerlerin eğitildiği o gelişmiş sistemler, radar, elektronik harp ve haberleşme ki bunlar modern savaşın gözü kulağı demek ve tabii üretim programları, yani RF karıştırıcılar, mühimmatların o akıllı beyinleri. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden kritik, yüksek teknoloji gerektiren alanlar.
İşte bu görsel her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Havada uçaklar, denizde gemiler, karada zırhlı araçlar. SDT bu platformların birçoğu için adeta görünmez bir kahraman. Onların geliştirdiği kritik elektronik ve yazılım sistemleri bu karmaşık makinelerin beyni ve sinir sistemi gibi çalışıyor. Olmazsa olmaz parçalar yani.
Ama SDT'nin vizyonu sadece savunma sanayisiyle sınırlı değil. İşte burası çok zekice bir hamle. Savunma sanayisinde kazandıkları o yüksek teknoloji birikimini, o elektronik, yazılım ve tasarım kabiliyetlerini alıp sivil bir alana, raylı ulaşım sektörüne taşıyorlar. Bu, şirketin ne kadar stratejik düşündüğünün de bir kanıtı.
Buna en güzel örneklerden biri de şu. Eskiden lokomotiflerdeki veri kaydediciler, hani şu trenlerin kara kutuları, yurt dışından geliyordu ve sık sık sorun çıkarıyordu, kayıtlar kesintiye uğruyordu. İşte SDT devreye giriyor ve bu sistemleri tamamen yerli ve milli olarak üretiyor. Hem de nasıl? Yüksek kaliteli, kesintisiz video kaydı yapabilen, devasa depolama alanına sahip modern sistemler. Bu, dışa bağımlılığı bitiren çok önemli bir adım.
Peki tüm bu başarılar yeterli mi? Tabii ki değil. Bir sonraki bölüme geçelim. Gelecek vizyonu ve hedefleri. SDT gözünü nereye dikmiş, nasıl bir büyüme planlıyor? Gelin hep birlikte bu iddialı rotaya bakalım.
Büyüme stratejileri 3 temel adımdan oluşuyor. Birincisi, tüm operasyonları Ankara'da devasa 16.000 metrekarelik yeni bir tesiste toplamak. Bu, verimlilik demek. İkincisi, orta vadede ciroyu ikiye katlamak. Evet, yanlış duymadınız, ikiye katlamak. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, uluslararası satışların payını ciddi şekilde artırmak. Yani dünyaya açılmak.
İşte bu grafik o üçüncü adımı, yani dünyaya açılma hedefini çok net gösteriyor. Şu an uluslararası satışların payı %19 civarında. Peki hedef ne? %50. Yani gelirlerinin yarısını yurt dışından elde etmek istiyorlar. Bu sadece biraz daha ihracat yapalım demek değil. Bu biz artık küresel bir oyuncu olmak istiyoruz demektir. Gerçek bir lig atlama hedefi.
Tabi bu kadar iddialı büyüme hedeflerini duyunca yatırımcıların aklına hemen şu soru geliyor. Peki bize ne faydası olacak? Şirket karını bizimle paylaşacak mı? Yani gelelim temettü politikasına. Hissedarlar için en merak edilen konulardan biri bu. Şimdi duruma bakalım, bilinenler ne? Evet, şirketin resmi bir kar dağıtım politikası var. Hatta piyasa verilerine göre geçmişte küçük de olsa bir temettü ödemesi yapılmış. Peki belirtilmeyenler ne? İşte burası önemli. Geleceğe dair net bir taahhüt, bir hedef yok. Yani ne sıklıkta, ne kadar temettü dağıtılacağı belirsiz. Bu bize ne anlatıyor? Şirket şu an için kazandığı parayı hissedarlara dağıtmak yerine o büyük büyüme hedeflerine ulaşmak için tekrar işe yatırmayı, yani büyümeyi önceliklendiriyor.
Zaten şirketin kendi kurumsal politikalarındaki bu ifade de bunu doğruluyor. Diyorlar ki, evet, mevzuata uygun bir kar dağıtım politikamız var. Bu bir çerçevenin olduğunu gösteriyor. Ama metnin ruhuna baktığımızda asıl odağın şu anda büyüme ve yeniden yatırım olduğunu anlıyoruz.
Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. Son bölüme geldik. Ana çıkarımlar. SDT dediğimizde aklımızda ne kalmalı? Büyük resim ne söylüyor?
Şöyle bir özet geçelim. SDT, bir kere Ar-Ge'den dolmuş bir teknoloji firması. Bu çok önemli. İkincisi, sadece savunmayla kalmıyor, uzmanlığını raylı sistemler gibi sivil alanlara taşıyarak riskini dağıtıyor. Üçüncüsü, çok iddialı bir büyüme planı var. Hedef neydi? İhracatı satışların %50'sine çıkarmak. Ve son olarak evet bir temettü politikası var ama şu anki öncelik kesinlikle büyüme. Kısacası sağlam temelleri olan, akıllıca çeşitlenen ve gözünü küresel pazara dikmiş bir şirket görüyoruz.
Peki tüm bu hedefler, bu vizyon SDT'yi nereye taşıyacak? Yani bu iddialı büyüme hedeflerine ulaşıp savunma ve teknoloji alanında gerçekten de küresel bir oyuncuya dönüşebilirler mi? Planlar ortada, potansiyel ortada. Ama asıl soru bu vizyonu gerçeğe dönüştürüp dönüştüremeyecekleri. İşte bu sorunun cevabını hep birlikte izleyip göreceğiz.